Yamaç ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz anne?
Askerlere nöbet kulübesi yapıyoruz Yamaç'la bugün. Hem de neyden? Legolardan. Yamaç bana dedi ki hiç Legolarla oyun oynamıyoruz dedi. Ben de al Legolarını hadi gel dedim oynayalım. Değil mi Yamaç? Çıkart bakalım. Şimdi bunun kapağı lazım bize. Yamaç oraya koymuştuk onları. Yatak yapmıştık. Daha önceki videomuzda kahramanlara. İzlemediyseniz lütfen izleyin onu da. Değil mi Yamaç?
Evet.
Şimdi bunu böyle koyacağız Yamaç. Bunu ama bana yardım et. Şöyle şuralarını tak.
Aa, kırılmış.
Hadi tak bakalım.
Kırılmış.
Kırılmış mı? Allah. Allah oldu. Taktın mı? Ver bana döndür. Ha, bu tarafları kırılmış girmiyor. Tamam. Şöyle çevirelim, çevirelim, çevirelim. Şimdi buraya böyle bir duvar yapacağız Yamaç. Şöyle. Bu ikililerden var mı başka? Heh. Şuraya da koyalım. Şimdi o askeri bir getirsene. Büyük olanı da getir.
İkisini de getireceğim ben.
Şöyle askeri şuraya yatır bakalım bir. Hayır ya, bu tarafa doğru. Tabancası buradan çıkacak böyle.
Taşta ayakları.
Olsun. Orası görünmeyecek. Böyle burasını öreceğiz böyle. Buradan düşmanları izleyecek.
Bu.
Şöyle. Bu da buradan izlesin. Böyle. Şimdi oralarını böyle kenarlarını öreceğiz duvarın.
Dur şöyle yapalım.
Böyle yapacağız. Ama öyle yaparsan görünecek ya. Tabancasının ucu görünmesi lazım sadece böyle. Şimdi bana şöyle bir üçlü lazım.
Ama ayakları dışarı çıkıyor.
Ayakları dışarı mı çıkıyor?
Dur ben ayarlayacağım onu.
Aa, şöyle takmamız lazım ama takamadım. Dur. Buna başka bir çözüm bulmak lazım Yamaç. Aa, bu buraya girmiyor ki. Şöyle şuradan çıksın demiştim ben ama.
Evet.
O zaman şöyle yapacağız. Dur. Orası iki kat olacak.
Evet.
Şöyle. Buraya da bunu. Şimdi ince uzunlardan lazım bir tane. Evet. Bak böyle oldu.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Şunu da şuraya takalım.
Video çekiyor musun?
Evet.
Ben de durdurdum zannettim.
Dırdırdan mı zannettin? Bana üçlü lazım ama şu incelerden üçlü.
Nasıl?
Anneciğim şöyle ince üçlü, üç tane olacak yan yana. Heh, buldum, burada varmış. Şunu da şöyle Allah.
Şöyle bir kat daha çıkıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Evet. Buradan gizli gizli ateş edecekler bunlar. Tış tış. Şöyle. Yamaç var mı orada ikili anneciğim? İkilileri bana verir misin?
Ama bana ikiler şimdi lazım.
Ama ön taraf daha önemli ya görsel olarak. Önce burayı yapalım. Üçlü var mı Yamaç? Şuraya bir tane üçlü lazım. Hı. Hep de kendim buluyorum. Gördüğünüz gibi Yamaç bana hiç yardım etmiyor.
Ya anne
Asla asla.
benim işim var askerlerin ayağı değsin diye yere.
İşi varmışmış.
Ben onlara lokal...
Ayağı değsin diye mi?
Ha?
Nasıl ayağı değecek yere ya?
Ya anne ya. Of. Sana da hiçbir şey anlatamıyoruz.
Allah Allah.
<laughs>
İkililer sende mi? Ne yaptın? Topladın mı hepsini?
Evet.
Ya ama şöyle duvar yapacağım buraya Yamaç. İkilileri değil, sen öbürkülerden de yapabilirsin. İkililer bana lazım.
Üçlülerden de yapabilirsiniz.
E tamam, üçlü de ver. Onlar da lazım zaten. Hadi ver.
Yok ki üçlü, bitirmişsin üçlüleri.
Allah Allah. Bir sürü vardı Yamaç. Nerede? Şu televizyonu bozar mısın? Hepsi orada çünkü.
Hayatta bozamam.
Hazine var orada. Ben sana tekrar televizyon yaparım. Söz veriyorum. Hadi onları getir bana. Hazine yatıyor orada. Çabuk çabuk çabuk. Tekrar yapacağım sana.
Hayır.
Neden? O zaman ama bunu yapamayız.
Ne yapamam.
Bak lazım buraya. Üçlü lazım. Ne koyacağız oraya? O zaman güzel olmaz ki Yamaç.
Üçlülerden.
Yok anneciğim, üçlü de yok. Bak böyle örmem lazım bunun üstünü. Neden böyle yapıyorsun ki?
Ama anne ben.
Tamam, sadece bir tane ver. Bir tane ver bana buraya. Oradan en üstten çıkar bir tane üçlü ver. Bir daha verme. Bir tane lazım. Tamam verme. Onu da buldum.
<laughs>
Verme. Al senin olsun hepsi. Tamam mı? Hiçbirini verme. Tamam mı oğlum? Bakıyor bir de ya. Bak ne kadar güzel oldu Yamaç.
Çok güzel oldu.
Bak buradan ateş edecekler.
Evet, çok güzel.
Beğenmedin mi? Yaramaz.
Anne sen çocuk.
Burada da ne yaptık Yamaç? Yamaç'la otopark yaptık. Bu da bir önceki videomuz. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Çok güzel. Yamaç kendisi yaptı değil mi Yamaç?
Evet.
Merak edenler oradan izlesinler. Şöyle devam edelim. Ör bakalım o duvarı yukarı doğru.
Örüyorum zaten.
Ben bayağı ilerledim Yamaç. Arkasını kapamasan da olur. Ön tarafı kapalı kalsın. Tamam mı?
Hı. Anne bana ikili lazım.
Yok. Yok canım. Aa, buldum Yamaç.
Buradan alırım.
Nerede, var mı orada? Hii, saklamış hepsini oraya ya.
Saklamadım. Bu askerin ayaklarında duvar yok ya. Onları yapacak.
Duvar mı yapacaktın ona?
Evet. Onu.
Tamam boş ver, orası görünmeyecek zaten Yamaç. Al ikili lazımsa bak, buldum ben. Bana lazım değil. Şimdi böyle yapalım.
<laughs>
Yaramaz Yamaç.
Sensin o.
Sensin o, sensin o, sensin o.
Yo.
O, o, o. Sen ne yapıyorsun oraya öyle karmaşık karmaşık? Tövbe. Ne kadar yaramaz bu çocuk.
Anne.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de şöyle bir uzanıyordum çünkü kahve içiyordum.
Kahve getireyim mi?
Yo.
İstemez misin?
Yo.
Getireyim be. Keyif yap sen. Ben senin oyununu yapayım, sen keyif yap.
Yo.
Yap yap.
Yo.
Utanma, yap.
Yo.
Ya ya.
Yo.
Ne yapıyorsun oraya ya? Karmaşık yapıyorsun Yamaç.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun orayı?
Yapıyorum işte.
Hiç güzel olmadı.
Çok güzel oldu. Nasıl yapayım?
Karman çorman yapmışsın.
<laughs> Anne.
Ah, hepsi elinde kaldı.
<laughs>
Çünkü artık sıkıldın, oynamak istemiyorsun galiba.
Yo.
Bak bitirdim ben burayı.
Bitir, bitir, ne yapayım?
Allah Allah. Sen ne kadar yaramaz bir çocuk oldun.
Allah Allah, sen yaramazsın.
Bunlar böyle olur mu Yamaç? Böyle yapman gerekiyor.
Yo, öyle olmaz. Anne ya, ben yapacağım.
Hadi orayı da benimki kadar yükseltelim beraber.
Ama ben yapacağım, bırak.
Ama ne zaman yapacaksın? Ay burada bir sürü ikili varmış bak.
Yo, yapacağım.
Hepsini saklamış benden.
Saklamadım, duvar yapıyordum oraya.
Ama büyüklerle de yapabilirsin ki ikili çok lazım değil duvar yapmak için.
Yo, lazım.
Hep benimle kavga ediyor böyle.
Yaramaz. Hep kavga.
Yo işte kaldı.
Şöyle büyüklerden koysana anneciğim, burası çabuk bitsin.
Bıyıklardan. <laughs> Bıyıklardan mı?
Evet, büyükleri koy. Bıyık değil, büyük.
<laughs> Hayır bıyık. Hani ya yardım etme.
Ama ne zaman bitecek bu? Sabah oldu.
Yo olmadı.
Yaramaz ya. <laughs> Kikirik. Ay ay.
Hayır bıyıklardan. Ya anne yapma. Al ikili bittiler.
Bak elinde bir tane sarı var. Onu da buraya koy. Tam olacak.
Yok olmayacak.
Bir tane daha mı lazım? Al. Süper. Gel bir de buradan bak.
Arkasını kapatma.
Ha?
Arkasını.
Arkası kalacak öyle. Çünkü düşmanlar bu tarafta. Gel bir bak buradan.
Yo arkadan gelir böyle.
Arkada zaten kahramanlar var. Arkadan kahramanlar koruyor onları. Bak orada kahramanlar var.
Yo.
Kahramanlar arkadan askeri koruyor. Asker de buradan kahramanları koruyor önden. Gel buradan bak, bence gayet güzel oldu. Yamacın uykusu geldi. O zaman ne diyoruz Yamaç? Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Anne yanlış dedin. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.